Sizlerin de biraz önce gördüğü gibi günlük hayatta farkına bile varmadığımız pek çok konu başlığı var. Ve bu konu başlıkları da aslında bizim siber güvenliğimizi, dijital güvenliğimizi tehdit ediyor. Biz de buradan yola çıkarak dedik ki acaba hangi çözümler var? Bizim dijital güvenliğimizi arttıracak, siber güvenliğimizi arttıracak hangi platformlar var, hangi çözümler var? Şimdi isterseniz gelin bunun için bir göz atalım bu çözümlere. Acaba nasıl çalışıyorlar? Hep birlikte bakacağız. Şimdi bilgisayarıma Kaspersky'nin Total Security adında bir çözümü var. Onu kurdum. Akıllı telefonuma ise Internet Security diye bir ürünü var. Yine onu kurdum. Şimdi bakacağız bakalım. Öncelikli olarak bilgisayarınızı kurduğunuz zaman 87'den fazla teknoloji var bu programların içinde. Bu platformların içinde 87'den fazla teknoloji var. Ve bu teknolojiler pek çok noktaya bakıyor, göz atıyor. Siz buna farkına bile varmasanız bile, pek çok dijital açığınızın, siber açığınızın farkına varmasanız bile bu programlar bunların hepsine tek tek bakıyor. Öncelikli olarak tabii ki ilk konu başlıklarının arasında antivirüsler var. Bilgisayarınızda tarama yapabiliyorsunuz. Hemen burada zaten göreceksiniz. Hemen yanında güvenli para var. Mesela burası gerçekten çok enteresan. Özellikle internetten alışveriş yapmayı seviyorsanız şöyle bir basalım hatta. Bir bakın siz de. Alışveriş yaptığınız bir web sitesini giriyorsunuz. Örneğin ben alışveriş.com diye bir şey yazdım şu anda. Siz günlük hayatta sık girdiğiniz, alışveriş yaptığınız web sitelerini buraya girerek tarayıcınızı korumalı olarak çalıştırabiliyorsunuz. Çünkü ödeme yapıyorsunuz. Ödeme yaparken hangi web sitesine yaptınız, nasıl yaptınız, güvenlik açığınız var mı? İşte bu noktada bu çözümün aslında sizin kontrolünü sağlayan bir ödeme sistemi öne çıkıyor. Ve eğer bir açık varsa sizi uyarıyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey bu arada. Hemen geri geldim. Mesela parola yöneticisi var. En önemli konuların başında da geliyor. Zaten biraz önce de konuştuk. Herkesin parolası biliyorsunuz aynıdır. Ve çok zorlu şifrelerde koymayı hatırlaması kolay olduğu için. Ancak parola yöneticileri sayesinde siz daha güçlü parolalar oluşturabiliyorsunuz. Daha güçlü şifreler oluşturabiliyorsunuz. Şuraya girdiğiniz zaman zaten onu da göreceksiniz. Hemen onun da başka bir aslında uygulaması var. Onu açtığınız zaman banka kartlarınız için, web siteleri için, başka platformlar için veya uygulamalar için pek çok farklı parolayı bünyesinde bulunduruyor ve bu sayede daha kolay bir şekilde siz de hatırlayabiliyorsunuz. Hemen geri geliyoruz ve altta gizlilik koruması var. Mesela gizlilik koruması da şu işe yarıyor. Hemen buna da basalım, siz de görün zaten bir yandan. Web kamerası koruması. Acaba sizin web kameranıza kim erişti? Acaba sizin web kameranızı açtı mı? Ben birçok arkadaşımda da görüyorum bu arada. Bantla kapatıyorlar. Neden? Çünkü çok güvenmiyorlar. Ama bu tip çözümlerle siz de web kamerası güvenliğini açtığınız zaman dışarıdan başka birisinin, yani kötü niyetli bilgisayar korsanlarının bilgisayarınıza ulaşmasını, bilgisayarınızın kamerasına ulaşmasına engel oluyorsunuz. Bu da yine öne çıkan bu platformların özelliklerinin başında geliyor. Hemen yanında mesela çok önemli bir konu gerçekten. Bu da çocuklar için koruma.
Eğer bir aile yönetimi yapıyorsanız, bir çocuğunuz varsa ve çocuklarınızın hangi internet sitelerine nasıl girdiklerini görmek de istiyorsanız, bunu takip etmek istiyorsanız o zaman bu özelliği de açarak yine kullanabilirsiniz. Mesela şu anda biz de bunu açalım. Özellikle şunu belirteyim ben. Süre sınırlaması özelliği çok güzel. Mesela bir online video platforma girdiği zaman çocuğunuz acaba kaç dakika kalıyor? Bunu sınırlandırabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki yarım saat boyunca video izleyebilir veya yarım saat boyunca sosyal ağlarda gezebilir diyorsunuz. Ve bu sınırlama sayesinde buna da hakim olabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Hemen diğer bir özelliğine geçelim. O da güvenli bağlantı özelliği. Yani VPN olarak da biliniyor. İnternet trafiğinizin uçtan uca şifrelenmesi anlamına geliyor. Hemen ona da bir bakalım. Mesela şu anda benim bu özellik kapalı. Şu anda bağlandı. Mesela şu anda Türkiye'deki bir server üzerinden benim internet bağlantım güvenli bir hale getirildi. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen birkaç örnek vereceğim size. Örneğin şirketinizin önemli dosyalarını paylaşıyorsunuz. İşte bu paylaşma sırasında üçüncü kişilerin bağlanmaması için sizin IP adresinizi gizliyor. Ve bu sayede ne oluyor tabii ki? Üçüncü kişiler, yani kötü niyetli bilgisayar korsanları size ulaşamıyor. Veya aynı şekilde başka dosyalarınız için de aynı şeyi konuşabiliriz. Veya bankacılık işlemlerini yine bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da aklıma gelen örneklerden bir tanesi. Kısacası bilgisayardaki çözümler bu şekilde. Bir de tabii ki elimizden düşmeyen akıllı telefonlara bakalım. Ben yine akıllı telefonlardaki güvenliği artıracak Internet Security adındaki uygulamayı indirdim. Şu anda diyor ki mesela ana başlıkta cihazınız korunuyor diyor. Hatta bir bakalım. Hiçbir tehdit algılanmadı. Şu ana kadar 71 tane dosya taranmış. Bütün burada bilgiler de mevcut. Yani size de bu anlık olarak bilgi veriyor. Peki neler yapıyor? Telefonunuzu tarıyor. Acaba telefonunuzun içinde zararlı bir dosya var mı? Zararlı bir uygulama var mı? Veya zararlı bir bağlantı var mı? Bunların hepsini siz de manuel olarak taratabiliyorsunuz. İsterseniz bunu zaten otomatik olarak da kendisi de tarıyor. Aynı zamanda gerçek zamanlı olarak da koruma sağlıyor. Gerçek zamanlı olarak sizin eğer telefonunuzda zararlı bir yazılım, zararlı bir uygulama varsa hemen size bunu bildiriyor ve hemen bunu engelliyor. Yani sizin bu konuda da güvenliğinizi arttırıyor. Yine aynı şekilde bağlantıları da bu şekilde engelliyor. Bunu da sizlerle paylaşayım. Arama filtresi, mesaj filtresi. Bu da yine dikkat çeken özellikler arasında. Bilmediğiniz bir numara arıyor. Eğer o numara sizin için bir tehdit oluşturacaksa o zaman yine bu aramanın da tehdit oluşturduğunu veya gelen mesajın yine aynı şekilde bir tehdit oluşturduğunu size belirtiyor. Ve benim için de bence en önemli konulardan bir tanesi de şu: hırsızlığa karşı koruma. Telefonunuzu örneğin çaldırdınız. O zaman telefonunuzu uzaktan kilitleyebiliyorsunuz. Konumunu bulabiliyorsunuz. Hatta kullananın fotoğrafını da çekebiliyorsunuz. Uzaktan erişip Fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Telefonunuzu kim çalmış hemen görebiliyorsunuz ve emniyet güçleriyle paylaşabiliyorsunuz. Yani telefonunuzu bulmak için de önemli aslında noktalar yine bu uygulama içinde var. Alarmı çalıştırabiliyorsunuz. Telefonunuz alarm çalmaya başlıyor ve aynı zamanda içindeki verileri de sıfırlayabiliyorsunuz. Yani dijital güvenlikten bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi telefonu çaldırsanız bile fiziksel güvenliğinizi de sağlayabilecek aslında pek çok konu başlığı burada mevcut. Aynı zamanda uygulama kilidi özelliği var. Bu özellik sayesinde örneğin mesajlarınıza veya fotoğraflarınıza şifreyle girilmesi sağlanıyor. Sizlerin de gördüğü gibi hem akıllı telefonlarda hem de bilgisayarlarda dijital güvenliğimizi artıracak platformlar bu şekilde. İsterseniz gelin daha bakalım ne gibi özellikler var. Bunu da şirketin yetkilisi Ünsal Bey ile bir konuşalım. Şimdi hemen kendisine bağlanacağım. Merhaba Ünsal Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ahmet Bey, hoş bulduk. Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ünsal Bey, biz biraz önce izleyicilerimizle dijital güvenliğimizi artıracak yeni nesil teknolojileri birlikte keşfettik. Şimdi ben aslında şunu merak ediyorum. Malum bizim başımıza bir şey gelince biz önlemleri alırız. Mesela evimize hırsız girince alarm taktırmaya karar veririz ama onun öncesinde alarm taktırmayız. Bence dijital alanlarda da güvenlik önlemleri bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle düşünmek lazım. Siber saldırılara biz sürekli maruz kalmasak da hacker olarak da bilinen siber saldırganlar faaliyetlerine hiç durmadan devam ediyorlar. Hepimizin malumu özellikle bu yıl dramatik bir değişime uğradık ve toplumun genelinde bilgisayar kullanımında ciddi bir artış meydana geldi. Güvenlik açısından düşününce sistemin en zayıf noktası insan faktörü ve birçoğumuz da hatalar yapabiliyoruz. Aslına bakılırsa istatistikler de benzer bir şey söylüyor. Çünkü Türkiye'de kullanıcıların aktif olduğu zamanlarda saldırı oranı yaklaşık %70 oranında. İnsan faktörünün de rolü bu kadar büyük aslında. Siber suçlular da bundan yararlanmak için her şeyi yapıyorlar. Saldırı amaçları birbirinden farklı olabiliyor. Bazen finansal kazançlar, kimlik avı saldırıları, veri hırsızlığı gibi amaçlarla sürekli bize saldırıyorlar. Burada yapmamız gereken nokta kendimizi koruma altına almamız.
Evet.
Şimdi az önce zaten siz kullanıcıları bekleyen tehlikelerin neler olduğundan bahsettiniz. Bu noktada kullanıcıların doğru bir çözüm kullanması lazım. Bu çözüm de nedir? Kapsamlı bir güvenlik uygulaması.
Hı hı.
Mesela bizim Kaspersky Total Security uygulaması kullanıcıları virüslerden, fidye yazılımlarından veya diğer yaygın tehditlerden koruduğunu söyleyebilirim. Hem PC'de, Mac'te web kamerasının ele geçirilmesini engelliyor. VPN özelliğiyle internette güvenli bir şekilde şifreli olarak gezinmeyi sağlıyor.
Evet.
Ayrıca en çok karşılaştığımız saldırılarda kimlik avını da engelliyor. Bu sayede mobil bankacılık, uygulamaları güvenle kullanılabilir ve e-ticaret sitelerinden herhangi bir çekince olmadan alışveriş yapabiliriz Ahmet Bey.
Evet. Evet.
Bir konuyu daha belirtmek istiyorum ayrıca.
Buyurun.
Parolalar çok önemli. Hepimiz birçok farklı sitede, birçok farklı uygulamada parolalar kullanıyoruz. Bu parolaları seçerken basit olmayan, akılda kolay kalmayacak parolalar seçmemiz gerekiyor. Büyük harf, küçük harf rakamlardan oluşan ünlem, alt çizgi, nokta, virgül gibi karakterler içeren parolalar oluşturmak güvenlik için çok önemli. Bu noktada kullanıcılara kolay bir yol sunuyoruz. Kullanıcılara Password Manager, yani bir parola yöneticisi hizmeti sağlıyor. Bu yazılım siteler için karmaşık parolalar oluşturuyor. Bu parolaları da ister PC'de, ister Mac'de, ister mobil cihazlarınızdan giriş yaptığınızda, herhangi bir siteye girdiğinizde veya uygulamaya girdiğinizde otomatik olarak oturum açıyor. Bu sayede de her site için birbirinden farklı ve güçlü şifreler oluşturarak çok daha güvenli hesaplara sahip olmamız mümkün oluyor.
Evet, gerçekten bu en son değindiğiniz şifre konusu da çok önemli. Hepimiz genellikle kolay şifrelerden oluşan şifreleri kullanıyoruz. Ancak sizin de sunduğunuz bu şifre yöneticileri, yani password manager'lardan bahsediyorum. Gerçekten önemli bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Ünsal Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim Ahmet Bey. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.